doksan birinci yıl dönümünü hep beraber buruk da olsa kutlamaktayız. Takdir edersiniz, bizler bir kısım yazılar hazırlarız, konuşmamızı düzenleriz. Lakin dün meydana gelen maalesef Karaman ili Ermenek ilçesindeki sıkıntıdan dolayı programımızda bir kısım kesintiler yapmak zorunda kaldık. Yine biliyorum ki gençlerimiz bugün için öğretmenlerimiz, hocalarımız hazırlık yaptılar. Artık kendilerinden de kusura bakmamalarını istiyorum. Mazur görmelerini istiyorum. Cumhuriyetle alakalı da bahsettiğim gibi birkaç kelam da olsa ben bir şeyler söylemek istiyordum ama konunun hassasiyetinden dolayı çok da sözlerimi uzatmak isteğinde değilim. Ben bu vesileyle özellikle ama özellikle Cumhuriyet'in kuruluşunda kanlarını feda eden şehitlerimize, gazilerimize şükranlarımı sunmayı bir borç olarak ifade etmek isterim. Yine son olarak akşamki programımızda da yine bir kısım kesintiler yaptık. Lakin Fener alayını en azından Cumhuriyeti bir nebze olsun hatırlama adına devam ettirme düşüncesindeyiz. Vakti müsait olan, zamanı müsait olan bütün vatandaşlarımızı, kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı siz değerli hazurunu da görmek isteriz. Bu vesileyle hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Teşekkür ediyorum.